Merhabalar. Ee, çok sorulan tariflerden bir tanesi yine. Daha doğrusu e, aranan <laughs> tariflerden bir tanesi. Özellikle özel günleriniz ya da çocukların doğum günleri için e, pasta yapmak istiyoruz. Ben de bugün bir pasta deneyeceğim. E, kendim de ilk defa deneyeceğim. Aslında çeşitli pastalar yapıyorum ama bu tarz ganajlı, yani krema ve çikolatalı ilk defa yapacağım. Umarım güzel olur. Şimdi e, malzemelerimi ben yine gramladım, hazırladım. Yumurtamı alarak başlıyorum. Yumurta sarısı ve beyazını her zaman söylediğim gibi ayrı ayrı ölçtüm. E, ben böyle tarifler yapınca e, sürekli her gün böyle yedirdiğim düşünülmesin. Her gün böyle yedirmiyorum aslında. E, öğünlerinin birini mutlaka protein, et, balık e, yapmaya çalışıyorum. Ağırlıklı yapmaya çalışıyorum. Bir öğününü çorba yapmaya çalışıyorum. Ee, sabah kahvaltısı zaten yumurta ağırlıklı. Akşam da eğer e, akşam öğünü geç kalmışsa bazen meyve öğünü hazırlıyorum. Bazen e, çorba öğününü akşama bırakıyorum. Zeytinyağımı da aldım. Krema olduğu için özellikle zeytinyağı oldukça az oldu gördüğünüz gibi. E, krema çoğu yağı barındırdığı için zeytinyağı gittikçe azaldı. Bakalım kıvamı nasıl olacak. Evet. Sütümü ekliyorum. Şöyle yaklaştırayım. Evet, şimdi katı malzemelere geldi sıra. E, katı malzemelerde de ne var? Badem unum var tabii ki her zamanki gibi Metro Şef badem unu ve bir gram da kakaom var. Bu da e, şekersiz Hershey's. E, Orkide Hanım'ın da tavsiye ettiği, sistemde de bulunan şekersiz kakao. Evet. Şu kakao topları dağılana kadar güzelce çırpacağım. İsterseniz mikserle de çırpabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi elle de dağıldı.
Kıvamı oldukça güzel. Tam kek kıvamı. Ee, ben yine tatlandırıcı ekleyeceğim. Sıvı tatlandırıcı. Şöyle yarım kaşık kadar tatlandırıcı ve karbonatımı da ekliyorum. Şimdi kalıbımı alacağım ve kekimi fırına göndereceğim. Orada üst ganajını yapacağım. Şöyle çam ağacı kalıbımızı alalım. Evet, kekimiz pişmek için hazır. Evet, şimdi kekim fırına gidiyor. Ganajla devam edeceğim. Evet, kaldığım yerden ganajla devam edeceğim. Ee, şimdi çikolata, bu nasıl bir çikolata? Ee, Lindt marka yüzde doksan dokuz kakao içeren bir çikolata. Şöyle kutusunu da göstereyim size. Ee, ilk defa kullanacağım ben de. Tadı oldukça acı, yani, e, aşırı bitter. <laughs> Çok bitter. O yüzden içine ben birkaç damla daha tatlandırıcı ekleyeceğim bunun. E, isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. E, yedi gram kakao var burada. E, çikolata var, pardon, yanlış söyledim. Şimdi ganajda ilk önce krema ısıtılıyor biliyorsunuz. Evet, hemen içinde sıyıracağım. Tavam sıcaktı. Hemen ısındı. Şöyle altını kapatacağım hemen. Biraz kaldırayım. Isınması yeterli zaten. Şimdi çikolatalarımı atıp eriyene kadar karıştıracağım. Bunun sıcaklığı yetecek. O yüzden bir daha ocağa koymayacağım. Şöyle ocağı biraz kenara alalım.
Çikolatam da eridi gördüğünüz gibi. Kremayı biraz daha koyabilirim. E, koyabilirmişim. Bir dahakine hesaplarken krema miktarını biraz daha arttırmayı çalışacağım. Gördüğünüz gibi yeterli de oldu aslında, sürülebilir kıvama geldi. Şimdi kek pişene kadar ganajımı başka bir tabağa alıp soğumasını bekleyeceğim. Şöyle çırpıcımla yapabilirim. Hem orada da karıştıracağım. Gördüğünüz gibi rengi oldukça koyu ama kokusu güzel. Sürülebilir bir kıvamı oldu. Birkaç damla tatlandırıcı koyacağım içine. E, koyu geldi biraz. E, birkaç damla da su katabilirim. Kekim piştikten sonra ganajım ve e, süslememle tekrar buluşmak üzere. Evet, kekimi çıkarttım kalıptan. Biraz e, parçaladım çıkarken. Ama şöyle üzerine sür-, sürebileceğim şekilde. E, ganajımı da buzdolabına kaldırdım kek pişerken. İçine bir e, tatlı kaşığı kadar su koydum. Gerçekten kıvamı çok daha iyi oldu. Sürülebilir hale geldi. E, şöyle nasıl netleştirebilirse. E, siz de yani ben on gram kremaya yedi gram e, çikolata yapmıştım. Kreması biraz az geldi. Bir dahakine daha çok krema hesaplayacağım ya da e, bu şekilde suyla çoğaltabilirsiniz siz de. Daha az krema koyup biraz da su ekleyebilirsiniz. Şimdi çikolatamı kekimin üzerine süreceğim. Nefis bir pasta oldu. Gördüğünüz gibi bol bol kalın bir tabaka sürebiliyorum. Şimdi düzelteceğim, sıyıracağım iyice her yeri. Tabağımın içini de iyice sıyırdıktan sonra spatulamla üzerini düzleştireceğim.
Evet. Nefis bir pasta oldu. Şöyle kenarlarını da düzeltebilirsiniz. Çam ağacı şeklimizi. Evet. E, pastam hazır. Şöyle kenarlarını da sürelim. Tam kapatsın. Çocuklarınızın özel günlerinde, doğum günlerinde rahatlıkla yapılabilecek oldukça ketojenik bir pasta oldu. Umarım severek yerler. Evet. Afiyet olsun.